Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde surlarıyla ünlü Diyarbakır'ımıza uzanacağız ve duvaklı pilavın tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. iki su bardağı pirinç, üç yüz elli gram kıyma, iki çorba kaşığı tereyağı, bir büyük çay bardağı badem, bir çay kaşığı karabiber, tuz ve üç buçuk su bardağı tavuk suyu. Duvaklı pilav için gerekli malzemeleri öğrendik. Şimdi ilk işlem olarak biz bademleri kısa süre haşladık, ince kabuklarını çıkarmak için. Daha önce de göstermiştik ama bir kez daha gösterelim. Bu şekilde çekerek çıkarıyoruz, yani soyuyoruz. Bütün bademleri bu şekilde aynı işlemden geçiriyoruz. Evet, şimdi artık kavuralım. Tencereyi ateşe yerleştirdik. iki çorba kaşığı biliyorsunuz tereyağımız vardı. Şöyle bir yarım kaşığını atıyoruz ve hazırladığımız bademleri ilave ediyoruz. Bademler pembeleşene kadar kavuruyoruz. Bademler pembeleşti. Şimdi üzerine kıymayı ilave edeceğiz. Kıyma da suyunu bırakıp pişene dek birlikte kavuracağız. Kıymamız kavruldu. Şimdi kıyma için yeteri kadar tuz koyuyoruz. Pilava da koyacağız. Ve karabiber ilave ediyoruz. Şöyle kısa süre daha kavuruyoruz. Artık ateşi kapatacağız. Harcımızı alacağız. Aynı tencerede pilavı pişireceğiz. Şimdi bunu kenara koyalım. Hatırlarsanız ayırdığımız tereyağımız vardı. Artık tümünü aynı tencereye bırakıyoruz. Ateşimizi tekrar yakıyoruz. Pirinci bol suda yıkadık ve iyice suyunu süzdük. Şimdi pirinci de ilave edelim. Kavurmaya başlayalım. Diyarbakır'da olduğunu anlamak için şöyle bir adet vardır. Böyle açtığımız zaman ortaya yağ toplanıyorsa olmuş demektir derler. Biz de o vakte kadar kavuralım. Görüldüğü gibi yağ ortada toplanmaya başladı. Şimdi biraz da tuz ilave edelim. Tuzu da şöyle birkaç tur karıştıralım. Hazırladığımız tavuk suyu var. Normal su da olabilir.
Şimdi suyumuzu verelim. Normal sade pilav pişiriyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Kaynama noktasına geldikten sonra on iki dakika pişireceğiz. Evet, pilavımız gayet güzel pişti. Şöyle bir tur karıştıralım. Üzerine emici bir kağıt ya da bir tülbent kapatılabilir. Ateşi de kapattık. Yarım saat dinlendiriyoruz. Artık duvaklı pilavımızı servis zamanı. Pilavımız dinlendi. Ve kapağını açıyoruz. Alt üst ederek karıştırıyoruz. Pirinçlerimizi incitmeden. Ve servis tabağına yeteri kadar bırakıyoruz. Şimdi üzerine duvağını bırakacağız. Harika bir lezzet. Diyarbakırlılara teşekkür ediyoruz. Afiyetle yemek üzere. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde güzel Diyarbakır'ımıza uzandık ve duvaklı pilavın tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi, Diyarbakır'ı ve bizi hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.